yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde başlayan sekizinci toplu sözleşme sürecinde maalesef kamu işverenin bizlere yapmış olduğu teklif bizleri tatmin etmemektedir. Bu teklif nedir? iki bin yirmi altı yılı ilk ayı için yüzde on ve ikinci altı aylık için de yüzde altı civarında bir tekliftir. iki bin yirmi yedi yılına gelindiği zaman yüzde ilk altı ay için yüzde dört, ikinci altı ay için ise tekrar yüzde dörttür. Bu manada ve bu anlamda açıklanan enflasyon farkına baktığımız zaman yüzde otuz iki civarında tahmin edilen bir enflasyon vardır. Şu demektir, kamu işverenin yapmış olduğu teklif enflasyon farkının altında kalmaktadır. Bugün Afyonkarahisar'da hem Türkiye'deki vatandaşlarımızın hafızasına kazınacak hem de kamu çalışanların hafızasına kazınacak bir memur tarifi yapmak istiyoruz. Memur nedir? Memur emeklisi nedir? Kısaca size bahsetmek istiyorum. Memur, vatanın bölünmez bütünlüğü için şehadet şerbeti içmiş olan Türk Silahlı Kuvvetlerine bağlı rütbeli askerlerimize memur diyoruz. Vazifesi başında ya da dışarıda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hukuku tesis etmek, adil düzeni sağlamak için hayatını kaybederek şehit düşen hakime, savcıya devlet memuru diyoruz. Bugün burada can güvenliğimizi sağlamaya çalışan ve her daim yedi yirmi dört saat can güvenliğimizi sağlamaya çalışan emniyet mensubu arkadaşlarımıza memur diyoruz. Ülkemizde çıkan orman yangınlarında ateşe maruz kalarak, yangına maruz kalarak ya da gaza maruz kalarak zehirlenip yanarak hayatını kaybeden itfaiye personellerimize devlet memuru diyoruz. Pandemi sürecinde ailesinden, sevdiklerinden ayrı kalarak vatandaşına hizmeti kutsal bilen sağlık çalışan arkadaşlarımıza memur diyoruz. Evimizde eğitemediğimiz, öğretemediğimiz, başa çıkamadığımız çocuklarımıza günde en az sekiz saat eğitim veren, eğitime ve hayata hazırlayan öğretmen arkadaşlarımıza devlet memuru diyoruz.
Doğal afetlerde, sellerde, yangınlarda, depremlerde bir an önce oraya intikal eden afat personelimize, UMKE personelimize devlet memuru diyoruz. Bizim dışımızdaki bütün canlı varlıkların nedir? Bitki, hayvan ve benzeri türlerin hayatını idame ettirmesi için canla başla çalışan ziraat mühendisine, veteriner hekime devlet memuru diyoruz. Bugün evlerimizde içtiğimiz suların bizlere kadar gelmesini sağlayan ve tesisat işlemlerini takip eden belediye personeline devlet memuru diyoruz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık kimliğimizi çıkartmaya çalışan, ehliyetimizi çıkartmaya çalışan valilik, büro personeline devlet memuru diyoruz. Onun için bugün herkes zihniyetine devlet memuru tarifini bu şekilde kazımalıdır arkadaşlar. Ayrıca bir de memur emeklimiz var. Nedir memur emeklimiz? Devletine en az yirmi beş yıl sadakatli hizmet etmiş. Her gün sabah sekiz otuz, on yedi otuzda devlet dairesine dört duvara giderek denetimli serbestlik hayatı geçirmiş. Ancak emekli olduğunda torunlarına harçlık, bayram harçlığı verememiş, kamudan emekli olan kişilere de memur emeklisi diyoruz. Eğer sizler, vatandaşlarımız bu tarifi kalbine kazımazsa, hafızasına kazımazsa zihniyetlerimizde bundan sonraki süreçte sıkıntı olacaktır. Önce zihniyet gelir, sistem daha sonra gelir. Zihniyetler sistemlere mahkum hareket etmemeli diyoruz. Gelinen sekizinci toplu sözleşmeyi de şu anda bir değerlendirelim. Ülkemizde yaklaşık sendikalarımız resmiyete kavuştuğundan bu yana yedi toplu sözleşme gerçekleşti. Ve bu yedi toplu sözleşme on dört yılımıza mal oldu. Biz burada yanlış anlamayın, bir tiyatro sergilemiyoruz. Yedi toplu sözleşmedir. Başarısız olanları hala da yetkili kılmakta akıl kârı işi değildir. Bizler sendikacılar olarak kamu çalışanların, memur emeklilerinin bir, mali, iki, özlük, üç, sosyal hakları konusunda her daim alanlara ineriz.
Kamu işverenin yapmış olduğu teklif enflasyon farkı mıdır? Refah payı mıdır? Zam mıdır? Çıksınlar ve açıklasınlar. Onun için ülkemizde açlık sınırının seksen beş, açlık sınırının pardon yirmi altı bin T L olduğu, yoksulluk sınırının seksen beş T L olduğu bir durumda bize verilen zamı hesapladığınızda çok cüzi bir rakama tekabül etmektedir. Bugün itibariyle en düşük devlet memuru kırk dört bin lira maaş almaktadır arkadaşlar. Bu devlet memurunun bir, kirada olduğunu düşünün. Pazara çıktığını düşünün. Temel gıdalar almaya gittiğini düşünün. Ya da bir üniversite öğrencisi okuttuğunu düşünün. Mümkün mü bu rakamla geçinmesi? Mümkün mü bu maaşla geçinmesi? Onun için diyoruz ki buradan kamu işveren heyetine, yetkili sendikaya sesleniyoruz. Arkadaşlar, bu iş ciddiyet ister. Bu iş normal bir mal alıp pazarlığı değildir. Şimdi tabloya baktığımızda bu nedir? sekizinci toplu sözleşme nedir? Bir tarif edelim. dört buçuk milyon memuru, iki buçuk milyon emekliyi, yaklaşık bunların aileleriyle birlikte yirmi beş milyon Türkiye nüfusunu ilgilendiriyor. Sizlerce bu büyük bir rakam değil midir? Bugün devlet memuruna verilecek zam, enflasyon farkı, refah payı Türkiye'mizdeki esnafları, sizleri, bizleri, herkesi ilgilendirmek zorundadır. Şimdi her çıkan buraya konuşur da biz gibi de konuşamaz arkadaşlar. Biz işimizi profesyonelce yapıyoruz. Türkiye Kamu-Sen'i de buradan tarif edeceğim. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde altı yüz bine yakın üyesi olan bir sivil toplum kuruluşuyuz. Bunun altında da on bir tane şubemiz var. Her bir şube başkanımız veya üyelerimiz veya yönetim kurulu üyeleri bugün bu sıcakta bu alana çıkıyor. Buradan devlet memuru arkadaşlara da sesleniyorum. Emekli arkadaşlarımıza da sesleniyorum. Hak eden hak ettiğini vermeniz lazım. Biz bu işi hak ediyoruz ve istiyoruz. Diyoruz ki bundan sonraki süreçlerde asla ve asla Türkiye Kamu-Sen olmazsa sizler, bizler ve bu zamı bekleyen insanlar asla umduğunu bulamaz. Biraz önce ifade etmiştim. Neydi? Mali, özlük ve sosyal haklarımızdı. Buraya gelenler hep mali haklardan bahsediyor. İşte zamdır, refah payıdır, değil mi? Enflasyon farkından. Peki özlük ve sosyal haklar ne oldu arkadaşlar? Bugün üç bin iki yüz personeli çalışan bir Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'nin kreşi yoksa ne yapalım biz?
Çalışan arkadaşlarımızı mesai ya da nöbetlerde çocuklarını nereye bıraksın? Doğru değil mi? Bu bir sosyal hak değil midir? Özlük haklarına baktığımızda daha önceki dönemlerde çocuklarımızı biz kendi elimizle refakatçi olarak çok rahat hekim arkadaşlarımıza ya da hastanelerimizde hizmet almaya götürüyorduk. Şu anki durum itibariyle geldiğimizde bunu da yapamıyoruz. Yani her geçen gün mali, sosyal ve özlük haklarımızda kayıplar devam etmektedir. Ben buradan sesleniyorum. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde başlayan bu sürecin Ağustos ayı sonu itibariyle bitmesine az bir zaman kala kamu işveren heyeti bu işi ciddi bir şekilde düşünmelidir. Düşünmediği takdirde Türkiye Kamu Sen, Türkiye Kamu Sen'e bağlı şubelerimiz ve Türkiye Kamu Sen'imize gönül vermiş vatandaşlarımız ile tüm argümanları kullanarak hukuksal sahalarda mücadelemizi yapacağız. Özellikle sizden istirhamım da şudur basın mensubu arkadaşlarım. Biz buralarda bir şeyler ifade etmeye çalışıyoruz. Eğer bugün itibariyle bizim bu basın açıklamamıza sizler de ekranlarınızda gerekli zaman süreyi verirseniz bizi çok memnun edeceksiniz. Ben sözlerimi şöyle noktalamak istiyorum. Bir, üç bin altı yüz ek gösterge tüm devlet memurlarına verilmeli. İki, yardımcı hizmetler sınıfı genel idari hizmetler sınıfına aktarılmalı. Üç, devlet büyüyorsa, ekonomimiz büyüyorsa devletin en güçlü olan devlet memuru refah payını almalı. Dört, enflasyon farkı gerçek rakamlarla hesap edilerek bize en uygun enflasyon farkı verilmeli. Beş, ek zammımızı kesinlikle makul, hayatımızı idame ettirecek şekilde verilmelidir diyorum. Bugün buraya kadar
İş bırakma eyleminden de bahsedelim. İş bırakma var ya pazartesi.
ne? Heh.
Pazartesi iş bırakma.
Bundan sonraki süreçte de başkanım hatırlattı. Ee, Türkiye Kamu Sen'imizin almış olduğu bir kararlar var. Onları da kısacası bahsedelim. Ee, Allah nasip eder, ömrümüz olursa on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde Türkiye Kamu Sen ve Türkiye Kamu Sen'e bağlı sendikalarımız iş bırakma eylemi yapacaktır. Bu şekilde vatandaşlarımızın mağdur olmamasını da istiyoruz ancak mevcut durumu itibariyle kamu işveren heyeti bizi bu aşamaya zorlamaktadır.